Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere domuz büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu işlem ağır bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömeceksiniz. Bu kağıdı toprağa gömdükten sonra 15-20 gün içinde üzerinizdeki büyü ve muskalar tamamen bozulacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye öncelikle sorunuzun ne olduğuna bakalım, ona göre bir yol izleyelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum sizi. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evde temizlik yapıyorsanız ya da buna benzer şeylerle sorunlar yaşıyorsanız bunların ortadan kalkması için yaptığımız bu işlem çok etkili oluyor. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisi telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunun 20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırsanız sizlere ücretsiz yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun, problem neyse hepsini görüp ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz.